Selam arkadaşlar. Bugün de size çok güzel bir alışverişimiyle geldim. Kendime tam 3 tane çok güzel roman kitap aldım. Şöyle size tek tek göstereyim. Bir tanesi Otomatik Portakal. Bunu merak ediyordum zaten. Ben kitap kokusuna bayılırım arkadaşlar. Mis gibi kokuyor ve aşk yaşıyorum şu an kitaplarımla. Bu Beni Sevme, Bana Seni Seviyorum Deme, Hissettir kitabı. Bu da bayıldım bayıldım ya, mis gibi kokuyor. Evet, üçüncü kitabımı gösteriyorum. Bakın, İnsan Geleceğini Nasıl Kurar diye bir psikolojik bir roman olduğunu araştırdım ve çok güzel yorumları vardı. Okumak istiyorum. Bakalım. Bir de kitap ayracı aldım. Hepsini bir AVM'de kitap fuarı vardı. Oradan aldım. Ona göre tahmin edin. Siz kitap almayı seviyor musunuz? Kitapları okuyor musunuz? Sizce ben bu 3 kitaba ne kadar para verdim? Yorumlarda buluşalım. Takip edin.